Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burası gönderdiğiniz metnin sülüs iki yan yana sığacak gibi görünüyor. O yüzden onları siz bir satıra böyle bitişik, arada boşluk falan bırakmadan yazabilirseniz bir öyle deneyin. Eğer son bir kelimesi falan sığmazsa onu Elif kasidesinde yaptığımız gibi nesihle yazabilirsiniz. Küçük bir kalemle nesihle yazabilirsiniz. Nesih satırları da eğer hepsini gene aynı satırda böyle tek bir şekilde yazabilirsiniz. Biraz daha büyük bir kalemle değerlendirmeye çalışacağım. Şurada mesela bu sat harfiydi ve bu sat harfinden sonra diş yok mesela. Bu bir imla hatasıdır. Burada olmaz. Sat harflerini birazcık düzeltmeye çalışalım. Bir de şu geçişe dikkat edelim. O olmamış. Mimden nun ve münfetihun şeklinde bir ifade var. Mim güzel olmuş. Şimdi burada kalından inceye doğru şöyle bir geçiş yapacağız. Ondan sonra yine kalından inceye doğru bir geçiş. F harfi sülüstekine benzerdir bu. Bu hareket de sülüstekine benzer. Yani o yüzden oraya dikkat edin dedim özellikle. Ha'nın gövde kısmı güzel olmuş. Şu geçişlere özellikle dikkat edelim. F'nin duruşuna dikkat edelim burada. Şimdi sattan sonra bir diş olması gerekiyor. Bir de sat birazcık küçük kalmış. Şu dönüşü birazcık şöyle köşeli ve ters, neredeyse bir kavisle geçiş yapıyor. Başka türlü bir birleşim olabilir miydi? Onu şimdi açıkçası çok düşünmedim ama sizin yaptığınızı düzelterek gitmeye çalışıyorum şimdi. Sonrasında sattan sonra böyle bir diş. Musmatetun. Evet, bu geçişler hep böyle kalından inceye doğru bir geçiş olması lazım. Sülüstekini andırır geçişler yapmışız.
Çok elife çıkar gibi yukarıya doğru değil de T'ler birazcık daha eğimli. Çıktı alırken kağıt böyle birazcık gördüğünüz gibi yamuk almış. Kağıda göre benim de yamuk gidiyor şimdi yazdıklarım. Kağıda bakınca öyle ama bir satır çizgisi çekip öyle yazalım ki anlaşılsın. Evet, bu satta da benzer bir şey var. Geçişler çok dik lam. Kul yazarken onu birazcık daha sola eğimli yapabiliriz. Anlaşılsın diye biraz daha kalın bir kalemle yazıyorum. Sizinle aynı kalınlıkta kalemle yazmıyorum. Şimdi şu satırsa lamın biraz böyle sola iyice yatık olması lazım. Çok küçük sat. Sonrasındaki F çok dik. Yani şuranın bir 3 nokta gelmesi lazım. Dönüşü 1 nokta. Şu mesafe 3 nokta gelmez. Bu çıktı alırken biraz yamuk çıktı aldığı için benim gözümü de inanılmaz yanıltıyor. Kağıdı düz tutmaya çalışıyorum. Düz tutunca bu sefer o. Yani şu satır çizgisini esas alarak yazmaya çalışıyorum. Yani sayfaya göre değil de. Evet, burası iyi. Cehrun derken bu cimden mi yazmamız gerekiyor? Değil. Yani kendinden sonra elif gibi yukarıya doğru dönen ve çıkan bir harf olursa eğer bu cimi kullanıyoruz. Yoksa bunu kullanmıyoruz. Şu üst biraz yarım kalem gibi olacak. Mürekkep fazla geldiği için bende çok belli olmadı o. Şu H'nin üstteki gözü alttakinden birazcık içeride olacak. Aynen sülüsteki gibi ama kulakçığı sadece üst kulağı birazcık farklı. Birazcık daha Ra'nın baş kısmı için yukarıya doğru gidelim.
Ondan sonra dönelim. Ra kısmı güzel olmuş. Vav güzel. Bu birazcık büyük bakın. Bunların üçü aynı neredeyse büyüklükte olacak. Bunu büyük yapmışız. Buradaki ra çok güzel. <laughs> Cim vav birleşimine bakacağız burada. Cim vav birleşiminde vav biraz daha cimin böyle içine girmiş gibi olması gerekiyor. Lam küçük. Buradaki ölçüye göre küçük. Bunun dışında diğer kısmı iyi. Sülüs ve nesih satırın ikisinde bence hem böyle bir sistem oturtana kadar şöyle sülüs satırı yukarıya tek bir satır halinde o yazdığınız metinde yazmaya çalışın. Nesih satırı da aynı şekilde birleştirerek tek bir satırda yazmaya çalışıp hem öyle denerseniz bundan sonrakiler için de anlarız. Yani bir satıra sığacak mı acaba diye. Ona göre inşallah konuşur, yönlendiririz. Allah'a emanet olun.